Yaptığımı mı anlatayım yoksa olması gerekeni mi?
Sen kendi yaptığını anlat. Olması gereken de nasıl olacaksa ona bakın. Canlı yayına başlattım.
Tamam hocam.
Bir bakarsanız muhtemelen canlı yayın girdi. Evet, şu anda canlı yayına başladık arkadaşlar.
Hocam nerede peki?
Alfa Grup Eğitim Kurumlarında.
Evet, başlamış.
Evet. Herkes bir açabilirlerse yavaş yavaş herkes giriyor. Umarım çok güzel bir canlı yayın geçiririz arkadaşlar. Alfa Grup Eğitim Kurumları'nın bugünkü konu öğrencilerimiz arkadaşlar. Öğrencilerimiz bugün bu pandemi sürecinde neler yaşıyorlar, neler geçirdiniz, nasıl zamanlar geçiriyorsunuz ve bu online eğitim öğretim nasıl geçti? Kısa kısa bilgiler alacağız. Hüseyin Hocam rehber öğretmenimizle birlikteyiz. Ben Çağlar Erciyas. Alfa Grup Eğitim Kurumları'nda hem yönetici hem de matematik öğretmeniyim. Tabii bu süreç zorlu bir süreç. Umarım en kısa zamanda biter ve en kısa zamanda da eski hayatımıza döneriz diyoruz. Ama bu bence yeni süreçte yeni yıla girerken eski hayatında bu dönemki yansımalarının olacağı düşüncesindeyim. Muhtemelen bunların yansımaları gerçekten gerçekleşecek. Onun için de şöyle bir konuşalım dedik öğrencilerimizle. Çünkü bu süreç zorlu bir süreç. Yani bu zorlu sürecin içerisinde artılar, eksiler, sizin yaşadıklarınız, bunun içerisindeki pandemide neler getirdi, neler götürdü kısa kısa konuşalım dedik. Evet Hüseyin Hocam, sizdeyiz.
Herkese iyi akşamlar. Hocam teşekkür ederim. Ben psikolojik danışman Hüseyin Dikmen. Bugün çalışma yöntemlerini ve sınav hazırlık sürecini konuşacağız ama hocam öncelikle biraz pandemiye değinsek fena olmayacak. Çünkü dünyanın ilk defa yaşadığı bu yüzyılın belki en büyük olayını, şu an için en büyük olayını görmüş olduk. Bir pandemi yaşadık ve online, uzaktan, çevrim içi gibi kavramları biz hayatımızda bol bol kullanıyoruz. Hatta yeni normale alışıyoruz. Bu yeni normalinde dediğiniz gibi birçok dezavantajı ve avantajı var ve bunlar önümüzdeki süreci hayat normale dönse bile etkileyecek gibi gözüküyor. Yani bu burada bitmeyecek. Birçok şey kolaylaştı. Bununla ilgili yazılar da yayınlanmaya başlandı. Bazı çalışmalar online sürecin olumlu süreçlerini, olumlu yönlerini ileriye taşıyacak gözüken o.
Evet.
Tabii biz online'a geçtik. Geçen Mart ayından itibaren bir online süreç söz konusu. Herkes online'a geçti. Bütün dünya online'a geçti. Ve biz uzaktan artık başladık derslere. Yani bir şey eğitim öğretim bütün faaliyetlerini uzaktan yapmaya başladık. Yazınlar yüz yüze oldu geçti. Önce bir haftalık tatiller, sonra tatiller uzadı. Sonra yaz tatiline kadar kapandı. Yaz tatilinde keza kurslar açıldı, açılmadı derken en son biz Eylül'de başladık. Belli bir kısmı online, belli bir kısmı yüz yüze. Şimdi tamamen online süreçte devam edeceğiz. Ve önümüzdeki süreçte ne olacak? Şu an Milli Eğitim'in açıklaması şu: 11 Şubat'a kadar yüz yüze eğitim söz konusu değil. En azından şu anki yapılan açıklama bu yönde. Ve biz öğrencilerimize de zaten hani kurs merkezinde kapatırken, bütün süreci online'a taşırken de şunu dedik: online'a alışacağız. Online'ı öğreneceğiz. Bunu etkili ve verimli hale getireceğiz. Çünkü yapacak başka bir şeyimiz yok. Elimizde olan bütün imkanları sonuna kadar değerlendireceğiz hocam.
Evet.
Belki öğrencilerimize sorabiliriz. Online süreçte neler yaşadılar? Neler olumlu oldu onlar için? Neler olumsuz oldu hocam?
Hı hı. Tabii şu anda soracağımız sorular şu şekilde olsun hocam. İlk önce pandemide online eğitim öğretim iyi yanları ve size göre zayıf yanları ve bir de şöyle kısaca öğrenci bu online eğitimi nasıl geçirmeli? Bunlardan bahsedelim hocam. Kimle başlayalım?
Sıraç parmak kaldırıyor.
Böyle en başta İbrahim Yiğit'i görüyorum hocam ama.
Evet.
Sıraç parmak kaldırıyor.
Evet.
Görüyorsanız.
Şöyle aslında bizim konuklarımız var. Konuklarla devam edeceğiz. İlk önce şöyle başkanla başlayalım hocam. Başkan Onur Bey. Onur'la başlayalım. Onur. Bize merhaba.
Hocam merhaba, iyi akşamlar. Şimdi bu soruya hemen kısaca bir cevap vereyim. Evet, pandemi var. Eksisi çok daha fazla, bunu kabul etmek lazım. Ama yine olumlu bakmak lazım. Sonuçta bu bize karşı bir avantaj olabilir. Çünkü deprem gibi, zelzele gibi pandemi de belirli bir kitleyi daha çok etkiliyor. Sonuçta her okul bizim gibi verimli geçiremiyor bu dönemi. Bence biz Zoom üzerinden derslerimizi yapıp ve YouTube'da Alfa'nın attığı bir takım yeni eğitim programlarını kullanarak bu süreci verimli geçirebiliriz diye düşünüyorum.
Evet. Peki diğer sistemle sence online eğitim çok büyük farkları var mı?
Ya bunu işte verimleştirdiğimiz zaman çok büyük farkları var. Evet, ama biz bunları azaltıyoruz. Çünkü hocanın yanında değilsin. Bazen kamerada sıkıntı çıkıyor, teknik aksaklıklar ister istemez oluyor. Farklar da bu sayede büyümüş oluyor. Fakat bunları ne kadar çok azaltabilirsek o kadar verimli oluyor. Ki bana sorarsanız bazı artı yönleri de var. Sonuçta sınıfta işte sohbetler olur vesaire. Bunlar ortadan kalkıyor. Sürekli hocaya fokuslusun. Hocanın yazdığı tahtaya görüyorsun.
Evet.
Başka dikkatini dağıtan bir şey yok.
Veya fiziksel açıdan daha az yoruluyorsun, okula gitmiyorsun vesaire. Bir takım artıları var fakat eksisi daha çok. Bunu ne kadar azaltırsak bizim için daha yararlı olur diye düşünüyorum.
Evet. Peki İbrahim sen size söyle bakalım. Bunun avantajları ve dezavantajları sence neler?
Tabii hocam söyleyeyim. Bunun avantajları benim için etkilemesi, benim evim okuldan biraz uzak.
Seni nasıl etkiledi? Evet.
Bu online eğitimin evde geçmesi işte benim için yolla kaybettiğim zamanı evde kendime zaman ayırarak, dinlenerek işte öyle bir sarf nasıl diyeyim öyle geçirebiliyorum. Yani eve geldiğimde tekrardan dinlenmek gibi bir niyetim olmuyor.
Evet yani zamanını iyi değerlendirirsen çok iyi oluyor herhalde.
Yani yolda harcamıyorum.
Evet. Evet peki Göksu bir mezun öğrenci olarak sence nasıl online eğitim? Geçen sene yüz yüze eğitim aldın çoğunluğunu.
Hocam <laughs> Gülsüm demek istediniz.
Evet değil mi? Evet Gülsü Gülsü. Göksu mu dedim? Pardon.
Hocam geçen seneye göre yani geçen seneki online'a göre çok büyük fark var bence bu sene okul açısından da bayağı geliştik bence.
Evet.
Yani onu bayağı iyi kullandık hocam. Ama benim olumsuz etkileyen tek yanı psikolojik olarak arkadaşlarımdan uzağım, sizden uzağım hocam. Özlüyoruz birbirimizi. <laughs> Hocalarımızı da özlüyoruz.
Evet.
Hocam onun dışında akademik olarak bence iyi adapte olduk okul olarak. Yani çok bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum ben. Onun dışında İbrahim dediğine de katılıyorum. Zaman kaybı da olmuyor hazırlanma açısından, okula gitme açısından. Bence evet dezavantajları var ama avantajları da yine azımsanmayacak gibi değil.
Evet. Peki bu süreçte küçüklerden alalım aslında hoca. Küçüklerden bu 9 ve 10. sınıflardan öğrencilerimize. Mesela kimi alalım? İkra. Merhaba İkra, nasılsın?
Merhaba, iyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Senin için bu online eğitim nasıl geçiyor? Sence eski okul...
Çok güzel ama bazenleri öğretmenlerimizin interneti ya da arkadaşlarımızın evet.
Evet.
Yani arkadaşlarımın interneti, öğretmenlerimin interneti donunca biraz zorlanıyorum yani.
He, sadece o zamanlar mı sıkıntı çekiyorsun?
Evet.
Peki eskisi mi daha iyiydi, şimdiki mi daha iyi?
Eski zaman daha iyiydi.
Eski zamanları özlüyorsun yani.
Evet.
Tamam. Peki Erva, şimdi şöyle bir olay var. Öğrencilerde bu son dönemde yaşadığımız sorunlardan bir tanesi de şu. Öğrenciler diyor ki işte ekran var karşımızda, hoca anlatıyor dersi. Çok güzel, tamam, hiçbir sıkıntı yok. Ama onun dışında öğrenciler ekranın yarısında dersi izlerken diğer yarısında YouTube'dan bir şey izleyebiliyorlar. Veya oyun oynayabiliyorlar. Şimdi böyle de çok geçiren arkadaşımız var. Şimdi bunlarla ilgili ne düşünüyorsun? Yani hani böyle olmalı mı, olmamalı mı? Doğru mu, yanlış mı? Yanlış olduğunu herkes biliyor da işte bunu nasıl engelleyecekler?
Hocam büyük kayıp. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani zaten öğretmenle göz kontağı kuramıyoruz.
Evet,
Bu bizim üzgünlüğümüz. Yani nasıl diyeyim? Ben şuna çok üzülüyorum açıkçası. Şimdi yüz yüzeden online'a geçtiğimiz zaman benim kafamı kurcalayan tek şey şuydu. İşte ben öğretmenlerimin gözüne bakarak, onlarla iletişim kurarak anlıyordum. Şimdi ne yapacağım oldu. Ama ondan sonra hani bir şekilde adapte olmaya alıştım diyebilirim yani. Bir şekilde oluyor bunlar. İşte o öğrenciler, benim de arkadaşlarım var. Bana ders esnasında mesaj atıyorlar, işte dikkatimi dağıtmaya çalışıyorlar. Bunun önüne şöyle geçiyorum. Telefonu ders işlediğim ortama sokmuyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. Ya da WhatsApp web'ten falan filan bağlanmıyorum. Hiçbir şekilde arkadaşlarımın bana ders esnasında ulaşmasını engelliyorum yani her şekilde. Hiçbir şekilde ulaşamıyorlar bana. Bunu tavsiye ediyorum.
evet,
Onlar da nereden ulaşıyorlarsa bu uygulamaları kapatmalarını öneriyorum. Böyle.
evet. Peki Elif, şimdi bir şöyle söyleyeyim. İlk önce geçen sene de yine sen mezun öğrencilerimizdensin. Şimdi geçen seneki online eğitim iki dönem başladı ama yüz yüze eğitim başladı. Şimdi yüz yüze başladıktan sonra online'a geçtik. Sonra bu sene direkt online'a direkt başlayabildik. Ve sonra belki yüz yüze geçeceğiz, daha bilmiyoruz. Sence bu öğrenciler açısından avantajlı bir durum mu yoksa dezavantajlı bir durum mu? Ya da avantaja çevirmek için ne yapmaları lazım? Nasıl tavsiyelerde bulunursun?
Şimdi geçen sene online eğitimi biz deneyimlemiştik. Bu yüzden ne yapıp ne yapmamamız gerektiğini iyi biliyoruz.
Evet.
Geçen sene ben aslında çalışmamıştım online sınav Online zamanlardı. Çok kötüydü. Çünkü arkadaşlarıma çok odaklandım. Sürekli bana yazıyorlardı ve ben de onlara geri yazıyordum. Bir ay hiç çalışmadığım zamanı hatırlıyorum.
Hı hı.
Ama şimdi ne yapmamam gerektiğini iyi biliyorum. O yüzden online sınava geçtiğim zaman da direkt çalışmaya başladım. Erken kalktım. Erken kalktığım için de kimseyle iletişim kuramıyordum. Telefondan uzak durmaya çalıştım.
Hı hı.
Ya biraz daha kendi iradeni burada kullanmam gerekiyor. Çok avantajlı bir sürece başladık bence. Önceden çok az soru çözebilirken şimdi hem verimli bir şekilde hem de çok soru çözebildiğimi gördüm. Çünkü vakit kaybolmuyor ve yorulmuyorsun. Ya bu olumlu taraflarını daha çok görmek gerekiyor. Olumsuz olanları bir an önce kaldırmak gerekiyor ortadan. Teknolojik cihazlardan uzak durmak gerekiyor bir an önce.
Ya şimdi teknolojik cihazlardan tabii uzak durmak gerekiyor da inanılmaz zor teknolojik cihazlardan uzak durmak değil mi? Yani teknolojik cihazdan bir öğrenci nasıl duracak? Peki var mı aranızda böyle Sinem? Teknolojik cihazlardan uzak durulması gerekiyor diyor. Yani arkadaşlarım mesaj çektiği zaman ne yapıyorsun? Ne yapacağız? Nasıl uzak duracağız? Anlatabilir misin?
Hocam şöyle, bence bu günü planlamakla ilgili biraz. Yani kişinin kendisinde bitiyor iş. Ders çalışırken ya da ders esnasında telefonu yanınıza almadığınız sürece gayet verimli de geçiyor ders.
WhatsApp'a bakabilir misin?
Yani atılan mesajlara aralarda ya da akşam da cevap verilebilir. Ama dediğim gibi bu günü planlamayla ilgili. Verimli bir planlamayla ders esnasında bakmadıktan sonra yani insan sosyal medyaya da kendisine de daha verimli zaman ayırabilir bence.
Hı hı. Peki kolay mı bu? Pardon. Peki kolay mı bunu yapabilmek? Yani çoğu öğrenci yapamıyor bunu.
Tabii ki kolay değil. Hayır. Ama yani dediğim gibi kişinin kendisinde bitiyor. Ne kadar planlı çalışırsak, yani ne kadar ders esnasında odaklanmaya önem verirsek o kadar daha iyi verim alıyoruz bence.
Hmm.
Kolay değil asla.
Çoğu öğrenci de bunu çok fazla yapamıyor. Evet. Başka kimlerle görüşelim Hüseyin Hocam?
Hocam şu an bütün konuklarımız, konuk olarak listemizde olan herkes konuştu. Bir de İkra bize misafir oldu.
Evet. Utku var.
İkra'ya da teşekkür ediyorum.
Utku ile görüşeceğiz. Utku burada mısın?
Utku'yu sadece şeyini göremediğim için yok varsayıyorum ama şu an herhalde vakit ayıramadım.
Hmm. Şimdi evet hocam ben şöyle bahsetmek istiyorum. Şimdi herkesin bir düzeni var. Onur, bana biraz düzeninden bahsetsene. Yani bu süreçte bir sınava hazırlanacak bir öğrenci nasıl olmalı? Ve bu süreci nasıl iyi değerlendir? Sen kendini anlat ama burada. Planını anlat. Günün nasıl geçiyor?
Tamam hocam. Sonuçta ilk başta şunu söyleyeyim. Herkesin dediğiniz gibi stili farklı. 12. sınıfa geldik. Küçüklüğümüzdendir hepimizin bazı alışkanlıkları var. Burada ben mesela her zaman işte Alfa'nın eğitim sistemine göre kendimi bir şekilde adapte edip modülümü çözer ilk günlerde. Sonra kendi çalışmalarımı yaparım. Ama günlük olarak anlatacak olursak normalde işte belirli bir saate kadar yapardık. Bunu geç saatlere arttırabilirdik. Ama ben en önemli olarak şunu görüyorum. Zaten bilir, erken kalkar yol alır diye. Erken kalkmanın çok faydasını gördüm. Yeni çalışma sistemime bunu eklemiş bulunmaktayım. Ve bu inanılmaz bir verim kazandıracaktır arkadaşlarıma. Ben bunu vurgulamak isterim bu konuşmamda. Çünkü ekstra bir zaman katıyorsunuz siz gününüze. Yani o 24 saati 12. sınıfta bence çok verimli kullanmamız gerekiyor. Çünkü çok dişli rakiplerimiz var. Artık bunun farkına varmak zorundayız. Belki okul içinde evet, işte denemelerimiz iyidir, sıralama vesaire. Ama Türkiye'ye baktığım zaman artık yarışın çok zorlu bir yarış olduğunun ben farkındayım. O yüzden gerekiyorsa sabah erken kalkmamız lazım. Çalışma sisteminde de herkesin artık kendi stilleri var. İşte ama 12. sınıfta daha çok özet vesaire yerine soru çözüp yanlışlarımızın üstüne gitmekten başka bir yol yok diye düşünüyorum ben.
Evet. Peki İbrahim, bize bir anlatsana, bir öğrenci böyle ders çalışma düşüncesine nasıl gelir?
Bir öğrencinin ders çalışma düşüncesine gelmesinin en büyük nedenlerinden biri bence seneye varacağı rahatlığın hissini böyle aklına getirdiğinde, onun hayalini kurduğunda şahsen ben seneye yapabileceğim şeyleri düşünüyorum. Diyorum ki bu sene kendimi zorladığımda seneye nasıl bir rahatlığa vardığımı, seneye dışında yani ömrümün sonuna kadar güzel bir üniversite, güzel bir diplomanın bana güzel bir iş getireceğini ve o da benim yaşam nasıl diyeyim, yaşam standartlarımı arttıracağını düşünüyorum. Bu benim için yeterli oluyor ders çalışmak için.
Evet.